Edirne'de Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün kurduğu deneme bahçesinde tıbbi ve aromatik bitkiler yetiştirilerek çiftçilere örnek olunması amaçlanıyor. Bahçede aralarında safran, adaçayı, kekik, gülhatmi, tarhun otu, sarı kantaron, biberiye, aronya ve mürverin de bulunduğu altmış çeşit bitki yetiştiriliyor. Enstitü Müdürü Doçent Doktor Adnan Tülek, "Biz öncelikle bölgemizde mevcut türlerin adaptasyon kabiliyetlerini görmek istiyoruz. Amacımız burada kıymetli çiftçilerimize model olmak" dedi.
Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Karaağaç lokasyonunda iki bin on dokuz yılında oluşturmaya başladığımız tıbbi ve aromatik bitkiler ve aynı zamanda da boya bitkilerini içeren, e, bahçemizde, e, hali hazırda altmış civarında, e, tür söz konusu. E, bunların içerisinde, e, tıbbi bitkilerin, tıbbi ve aromatik bitkiler içerisinde, e, tek yıllık, e, ürün çeşitleri olduğu gibi, türleri olduğu gibi, e, aynı zamanda çok yıllık olanlar var. E, bir kısmı çalı formunda, bir kısmı ağaç formunda olan, e, tıbbi, e, bitkiler de, e, tıbbi bitkiler bahçesi içerisinde yer almakta. Tabii bakıldığında, e, altmış civarında bitki olduğunu belirtmiştik. E, bunların içerisinden örnek vermek gerekir, gerekirse, e, ön plana çıkan bitkilerden, e, bölgemiz için, e, safran, e, adaçayı, kekik, e, gülhatmi, tarhun otu, e, yine, e, çok yıllık, e, formlara baktığımızda, e, bu saydıklarımız da yine çok yıllık, e, bitkiler. E, yine, e, sarı kantaron, e, biberiye, e, bazıları da ağaç formunda olanlar da var. E, aronya, mürver şeklinde. E, gerçekten, e, biz öncelikle bölgemizde mevcut, e, türlerin adaptasyon kabiliyetini, e, görmek istiyoruz ve amacımız burada, e, üreticilerimize, kıymetli çiftçilerimize, e, model olmak ve bundan sonraki aşamalarda da bu üretim işlemlerini, e, çiftçilerimizin yaparak, e, katma değer oluşturup gelir düzeylerinin iyileşmesini, e, sağlamak şeklinde söyleyebiliriz. Tabii, e, tıbbi bitkiler, e, yoğun emek isteyen, e, türler var içerisinde ama tabii gelir, e, anlamında bakıldığında birim alandan daha yüksek, e, gelir getirisi söz konusu. E, Bölgemizde tabii e, özellikle e, küçük aile işletmelerinde bu işin e, gerçekten rantabil yapılabileceğini e, düşünüyoruz. E, bu kapsamda da e, gerçekten üretim yapmak isteyen, müracaat eden birçok e, üreticimiz de var. E, ben bu arada şunu da belirtmek istiyorum. E, tabii biz bu çalışmaları bakanlığımız uhdesinde yürütüyoruz. Yine Edirne Valiliği himayesinde, e, Trakya Kalkınma Ajansı'nın da e, destekleriyle, e, finanse ettiği destekleriyle e, projemizi yürütüyoruz. E, iki bin on dokuz yılında başlayan bu çalışmalarımız e, hızlı bir şekilde devam ediyor. E, bundan sonraki süreçte de e, birçok bitkinin burada biz e, potansiyelini e, görebiliyoruz e, şu ana kadar ve bundan sonraki sonuçları da tabii çiftçilerimizle yaptığımız çalıştaylarla, değişik organizasyonlarla çiftçileri buraya davet edip e, yerinde görerek e, uygulamaya geçmek.